Lokman Hekim ne kadar güzel söylemiş. Namazdayken kalbine dikkat et. Yemekteyken boğazına dikkat et. Misafirliğe gittiğinde gözüne dikkat et. İnsanların içerisinde diline dikkat et. İki şeyi unut. Yapmış olduğun iyiliği unut ve sana yapılan bir hatayı unut. İki şeyi asla unutma. Allah Azze ve Celle ve ölümü hiçbir zaman unutma. Nasihatlerin güzelliğine bakın kardeşlerim. Namazdayken kalbine dikkat et diyor. Yani namaza durduğun zaman kalbini masivadan, dünyalık işlerden arındır, kendini Rabbine tam ver. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ya, اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarında huşu içerisindedirler. Yemekteyken boğazına dikkat et. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne kadar önemli bir nasihatte bulunuyor. Mideyi üçe bölün. Yemeğe oturduğunuzda, yemek yiyeceğiniz zaman üçte birini yemekle, üçte birini suyla, üçte birini de boş bırakın buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Yediğine dikkat et. Helal ye, meşru ye ve normal ye. Çok aşırı yemek yeme. Sonra Lokman Hekim ne nasihatte bulunmuştu? Namazdayken kalbine dikkat et. Evet, yemekteyken boğazına dikkat et. Misafirlikteyken, misafirlikteyken gözüne dikkat et. İnsanlar arasında diline dikkat et. Misafirliğe gittiğin zaman, yani kapı açıldığında, kapandığında rastgele önüne gelen şeye bakma. Eşyaları ev sahibinden izinsiz kütüphaneyi, eşyaları kurcalama. İnsanlar arasında diline dikkat et. Küfürlü konuşma, argolu kelimeler kullanma. İki şeyi unut diyor Lokman Hekim. İki şeyi unut. Yapmış olduğun iyiliği unut. Çünkü sen Allah için iyilik yapmıştın. İnsanların rızasını, insanların alkışını, insanların teşekkürünü almak için değil. Yapmış olduğun iyiliği unut ve hiçbir zaman da böyle fırsatını yakaladığın zaman yapmış olduğun iyilikleri dile getirme. Yapmış olduğun iyilikler vesilesiyle gönül kırma, kalp kırma güzel kardeşim. Ve sana yapılan bir hatayı unut diyor. Olabilir. İnsanlar sana karşı bir yanlış yapmış olabilirler, hata yapmış olabilirler. Onu artık çok uzatma, kincilik yapma ve onu unut. İki şeyi hiçbir zaman unutma. Allah Azze ve Celle'yi ve ölümü. Bir Müslüman Allah'ı hiçbir zaman unutmadığında kardeşlerim o çok iyi bir Müslüman olur. Bir Müslüman ölümü hiçbir zaman unutmadığında, ölüm var, bir gün ben de öleceğim ve öldükten sonra hesap vereceğim düşüncesini hiçbir zaman aklından çıkarmadığında Yaptığını, yapacaklarını buna göre yaptığında o kişi takva sahibi olur. Yani hesabını verebileceği işler yapar, hesabını veremeyeceği işlerden daima uzak durur. Lokman Hekim'in bu güzel sözleriyle, e, nasihatleriyle inşallah kalplerimiz inkişaf bulur. Bu nasihatleri konuşmakla bize, dinlemekle de size inşallah fayda sağlar.